Merhaba, bu videomuzda Mercury 9.9 motorumuzun, dıştan takma motorumuzun nasıl yağın değiştiğini göstereceğim sizlere. Ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Burada üretici firmanın 9.9 yaklaşık olarak 800 mililitre yağ kullanacağını söylüyor ve 10-30 yağ kullanabileceğimizi ve bunun çalışma sıcaklığının geniş aralıklı, burada santigrat olarak gösteriyor. 18 artı 38 derecede kullanacaksınız, 10-30 kullanabilirsiniz diyor. Biz de 10-30 yağ kullanacağız. Dediğim gibi buradaki kapağı çıkartarak yağ haznesinin boşalmasını sağlayacağız. Hava almasını sağlayacağız. Şurada da gördüğünüz üzere 16'lık bir lokma ile burayı gevşeteceğiz. Aşama aşama bunları anlatacağım arkadaşlar. Evet, şimdi yukarıdan yağ çubuğunu çekip kenara bir yere koyuyoruz. Yukarıdan hava alsın diye. Şimdi alttaki vidamızı gevşetiyoruz. Altına da muhakkak bir pet şişe huni koyun arkadaşlar. Buradan yağ akacak. Dikkatli olun. Evet, yağ akmaya başladı. Ve atık yağları muhakkak atık merkezlerine bırakın arkadaşlar. Evet, şu an yağımız hemen hemen boşaldı. Şimdi motorun kuyruk kısmını biraz böyle kaldırıp yana da yatıracağım daha fazla akması için. İçinde hiç eski yağ kalmasın. Yağ zaten siyahlaşmış bayağı. Şimdi onu da yapıp kuyruğu biraz kaldırıp böyle yana doğru yatıracağım arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Şu an yağ akması neredeyse tamamlandı. Dediğim gibi yana yatırıp bir de biraz daha akmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, son yağı da şöyle motoru biraz yatırıyoruz. Biraz daha yatıralım zaten. Evet, aktı şu an, herhangi bir şey yok. Evet, tamamen son damlasına kadar motor yağımız aktı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tapayı geri sıkıyoruz. Çok sıkmayalım, tatlı sert sıkalım. Evet, yeter. Aynen. Bakın 9.9'un 800 mililitre yağ koymanız gerektiğini söylüyor. Buradaki diğer modellere göre bakın litre aralıkları ve işte kullanacağınız yağ özellikleri burada yazıyor. 10-30 geniş ısı aralıklarında bunu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi yağ koymaya geçiyoruz. Arkadaşlar ben piyasada bunu 250 lira bir litresini buluyorum. 2023 Nisan fiyatına göre. Bu Marin Teknik özelliklerinden NMV ve FCW standartlarını karşıladığı için 4 zamanlı motorlarınızda bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yağ kapağımızı açarak yağı buradan ekliyoruz. Bu delikten. Ben bir huni kullanacağım. Rahat sağa sola dökülmesi de huniye bu şekilde yerleştirip arkadaşlar kullanabilirsiniz. Arkadaşlar yaklaşık olarak buradan bir litreden 800 koyduk. 200 kaldı. Şu çizgi 200'ü gösteriyor. Daha sonra yağ çubuğuyla bunu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Tamamını kutunun boşaltmıyoruz. Bu kutu 1 litre. Geriye 200'lük bir miktar kalıyor. Bu miktarda yağ çubuğuyla son kez bir kontrol edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağ çok temiz olduğu için gördüğünüz üzere tam çizginin orada ideal seviyesinde. Yağ işlemi de tamamlandı. Motoru çalıştırıp bir kaçak göçek var mı onlara bakılabilir. Yağ değiştirme işlemimiz bu kadar. Hani bizlere destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun ve oradaki butona basarsanız arkadaşlar herhangi bir ücret de alınmıyor bu iş için. Bu tip videolar gelsin ki vatandaş bilinçlensin, daha ekonomik çözümler bulsun. Sizlere bu konuda destek vermeye çalışıyorum. Kanalımıza abone olup bizleri desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Sizlere iyi avlar diliyorum. 2023'te bol balıklı sezonlar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.